Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni Clash of Clans videosu ile karşınızdayım. Ben ZeK. Bugün sizlere bir sürprizim var. Altın bilet çekilişi yapıyorum. Şartları videonun sonunda belirttim. İsterseniz katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi klan savaşımıza geçelim. Çok güzel bir savaş oldu. Dün canlı yayındaydık. Tekrarını izleyebilirsiniz isterseniz. Paylaştım arkadaşlar. TURKings klanı ve Saf Güç klanı müthiş bir mücadele etti ve beraberlikle sonuçlandı arkadaşlar. Dostluk kazandı. Çok güzel savaşlar oldu. Bunları e, dün akşam canlı seyrettik, izledik, yorumladık. Çok güzeldi, çok eğlendik arkadaşlar. Yani e, bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Etkileşim de gayet iyiydi. Çok teşekkür ederim herkese. Bizi yalnız bırakmayan insanlara da çok teşekkür ediyorum buradan. Ee, bir tane örnek savaş göstereyim size. Bir de rakipten göstereceğim. Özgür kardeşimizin savaşı. Hemen tekrarını gösteriyorum. üç sarmaşıklı bir saldırı. Ee, sol taraftan kışlayı bıraktı. iki tane de orman binici göndermiş önüne. Arkaya da çırak koruyucuyu göndermiş. Ordu devam ediyor, ilerliyor. Sol taraftan biraz valkürleri gönderdi. Ortadan orduyu gönderdi. Arkaya da bir tane koruyucu geldi ama koruyucunun e, ekipmanında hız taşı var, e, öfke taşı var arkadaşlar. Orada öyle daha hızlı hareket etsin. Muhtemelen e, belediye binasının zehrinden daha hızlı çıksın diye. Tam bu merkez bölüme bir sarmaşık geldi. Ordu yavaş yavaş ilerliyor. Bir, bir bölmesi sol tarafa kaydı. Bir bölmesi de sağ tarafa gidiyor. Tam istediği senaryo gerçekleşiyor şu anda. Evet, Klan Kalesi çıktı. Klan Kalesi'nden üç tane buz golemi çıktı. Evet, bir sarmaşık daha geldi. Burada okçu kulesi dışarıda kaldı. Ordu o bölgede diye dışarıda bıraktı muhtemelen. Hemen orduyu in, e, okçu kulesini indirdi ve ordu yoluna devam ediyor. Burada bir kraliyet özelliği geldi. Kraliyet özelliği basıldı. Bir de tekli cehennem var. Tek sıkıntı şu anda tekli cehennem. Bir sarmaşık büyüsü daha geldi. Birazcık bu bölgeyi hızlandırabiliriz. Çünkü sarmaşık büyüsünün bitmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım burada nasıl bir mücadele geçecek. Toplar çok fazla vuruyor. Zehir kulesi bayağı bir yavaşlattı. Çok riske girmiş savaş. Kartal topu da arkadan vuruyor. Kral, evet, okçu kraliçe özelliği basıldı herhalde orada. Kaçırdım onu. Evet, Barbar Kral özelliği geldi. Kraliçe hayatta hala yaşıyor. Canı çok az. Kartal topu öldü. Ve burada savaş sonuçlanıyor. Özgür, eline sağlık kardeşim.
Hemen e, Saf Güç ekibinden de bir saldırı göstereyim. İsmail'e saldırmışlar. King. King nickli arkadaşımız. Evet, güzel bir düzen. Ee, bayağı iş yapıyor. Saldırıda çok güzel sarmaşık kullanmadan saldırmış. Orduyu komple binicileri yayarak saldı arkadaşlar. Arkadan Valkyrie de yayarak saldı. Aynı blok içerisinde. Kışlayı da gönderdi arkadan. Barbar Kral sola doğru gitti. Merkeze gidecek diye düşündü herhalde ama sola doğru kaymış. Belki iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyoruz. Ee, ileride savaşın ilerisinde konuşacağız. Hemen burada koruyucu özelliği geldi. Ordu dağılmadan önce koruyucu özelliği geldi. Burada bakalım Barbar Kral ilerliyor. Bunu merakla bekliyorum. Evet, burada Monolith'e büyük hasar gelmiş. Monolith devre dışı kaldı. Kraliçe burada güzel hasar veriyor. Burada bir görünmezlik kulesi var. Bakalım ondan sonra nasıl bir tarife bizi izleyecek. Barbar Kral özelliği geldi ve dikenli top almış. Çok güzel hasar verdi. Bayağı bir savunmayı götürdü burada. Kral e, dışarıyı temizlemeye devam ediyor. Burada kraliçe dışarı kayar gibi olmuş ama her türlü belediyeyi burada alıyor. Bu, bu senaryo çok güzel olmuş. Çünkü ordu e, belediyenin hasarından etkilenmeyecek. Kraliçe tertemiz belediyeyi aldı ve ordu yaşıyor. Çok güzel bir saldırı olmuş. Buradan King e, kardeşimizi de tebrik ediyorum. Eline sağlık diliyorum. Evet. Bu da muhteşem bir üç yıldız. Tebrik ediyorum. İsmail'in kardeşimizin düzeni çok güzel bu arada. Çok seviyorum ama adam acımamış, almış. Beraberlikle bitti. Böyle olması beklenen bir son, sondu arkadaşlar. Biz bunu zaten bekliyorduk. Şimdi sona bir e, kendi kaydımı koyacağım arkadaşlar. Çekiliş kaydını, altın bilet kaydını. Onu izlersiniz. Ondan sonra e, çekilişe katılırsınız. Şimdiden görüşmek üzere. Çekiliş günü görüşürüz arkadaşlar. Merhaba Clash of Clans severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir haberim var. Kanalımda Clash of Clans için bir adet altın bilet çekilişi yapıyorum. Bu altın bilet sayesinde Clash of Clans oyununda büyük avantajlar elde edebilir, köyünüzü daha hızlı geliştirebilir ve rakiplerinizin bir adım önünde olabilirsiniz. Altın biletin sahibi olmak için yapmanız gerekenler ise çok basit. Bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun. Bu videonun altına yorum olarak köy kodunuzu yazmanız yeterli. Çekilişe katılmak için son tarih otuz bir Mayıs olacak. Kazananı bir Haziran tarihinde açıklayacağım. Bu çekilişle Clash of Clans tutkunlarına biraz olsun katkı sağlamak ve teşekkür etmek istedim. Hepinize bol şans diliyorum. Unutmayın, daha fazla çekiliş ve Clash of Clans içerikleri için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Son olarak bu tür etkinliklerin hakkında daha fazla bilgi almak ve güncel kalmak için beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepinize iyi oyunlar ve bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmiştim ama ee, Apo kardeşim için tekrar videoya giriyorum. Saf Güç ekibinden Apo kardeşimizin saldırısını izleyeceğiz şimdi. Onu göstermek istedim size. Bakalım nasıl saldıracak, görelim.
Ee, benim genelde kullandığım orduyu kullanıyor. Ee, Apo kardeşim. Benim sıkı takipçim. Ona özel onun saldırısını şu anda gösteriyorum. Rakibimiz Saf Güç klanında kendisi. Evet, sağ taraftan kışlayı salmış. Sol taraftan e, atıcı dev attı. Duvarı kırmaya çalıştı ama duvarı tam olarak kıramadı o noktada. Biraz hata oldu. Kış da devam ediyor. Arkadan çırak koruyucuyu göndermiş. Orta bölmeden binicileri gönderiyor ve arkaya koruyucuyu gönderdi. Öfke taşlı bir koruyucu. Hemen bir iyileştirme geldi. Ordu hasar almasın diye güzel bir iyileştirme. Evet, burada kartal topunu indirdi. İyileştirme bir tık daha öne gelebilirdi çünkü daha çok fazla hasar almıyorlar. Şu an klan kalesi devreye girdi. Ee, zehir büyüsü almamış sanırım. Bakalım sorun yaşayacak mı ama kraliçe ejdere vuruyor. Çok sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Tam üç sarmaşıklık e, bir düzen. Çok sevdiğim düzen, karşıma çıktığı zaman çok güzel. Yani burayı üç sarmaşık yapa yapa tertemiz ediyoruz arkadaşlar. Tekrar bir sarmaşık geldi. Çok güzel atıldı. Apo çok güzel ilerliyor. Sol tarafta Barbar Kral dışarı çıkmış ama Kraliyet Şampiyonunun özelliği var. Evet, binici ve kalkan almış. Kraliçe burada vuruyor. Barbar Kral geldi. Evet. Kraliçede ne varmış? Evet, fullemiş, max yapmış buz oku. Çok güzel. Donmuş oku. Evet, burada hemen kraliyet özelliği geldi. Şurada bir kısmını açık bırakmış. Hem süreden kaybetmemek için hem de sarmaşık komple bittiği zaman çok ağır savunmalar kalmasın diye, orduyu komple eritmesin, Barbar Kralı öldürmesin diye bir kısmını dışarıda bıraktı. Hafiften temizlik yaptı. Güzel bir hamle. Güzel düşünülmüş. Hemen e, dış bölgedeki binalar temizleniyor. Evet, bir tek merkez kaldı. Kraliçe özelliği de duruyor. Barbar Kral özelliği de duruyor. Bakalım, burada bir dondurma gelmiş. Pek gerek yokmuş ama gelmiş. <laughs> Evet. Barbar Kral özelliği geliyor. Geldi. Bundan sonrası zaten dev eldivene, dev eldivene kalmış. Dev eldivenli Barbar Kral'a kalmış. Tertemiz yaptı. Eline sağlık Apo kardeşim. Çok güzel saldırıydı. Ee, izlemeden geçemeyecektim. O yüzden size göstermek istedim. Şimdi görüşürüz arkadaşlar.